Yine bugün yarın derken tatlı telaşların bile bir önemi kalmadı. Ben yarım kaldıkça arsızlığını kuşandım bir fesleğenin. Gerek kalıcı, gerek caydırıcı her türlü ihtimali göze alsam da Nisan yağmurlarından sığındığım bir köprü altı oluyor yarınlar. Ama daha çok bir alıntı yumağı. Hayatımın en uzun sahnesi. Hatta kırılmış bir umudun acıdan beslenen yüzü. Ama en çok parçası bulunmayan bir baba yadigarı. Karşıma geçip biri bana tanımlasın unutmanın rengini. Toksik bir yeşil mi, bulanık bir mavi mi bu kimlik karmaşası? Böyle bir adanmışlığa şahit olan tek bir damla da olsa katran tadında bir altı kalır sekizden iki ayrılınca. Her geçen ayın üzeri kurşun kalemle çizildi. Mürekkep suya düşmandı, bense zamana. Neler ertelemedim ki bu yolda. Ulaşamasam da yolunda ölen karınca yürüyüşü, bazen de cemrelerden sonra kar görüntüsü. Kalbimin tüm odaları aşkına boyanınca gençliğimi ipotek ettim bu yolda. Dünü bugüne, bugünü yarına attım. Hiçbir zaman anı yakalayamadan yarında bile dünü yaşadım. Boşa geçen seneleri baz alırsak eğer şimdi öz irademden bir senet daha düştü. Bir önceki sezgiden oluşan şey neyse, sondan önceki çıkışın varış noktası neyse, en vurgun saatlerde uzağından dolanmak, hatta hatırla demek de o kadar boşunaydı.
Dağılan ilgiyi yüklemsiz cümleler dahi üzerine çekmeyi başaramadı. Zaman 8 oktav kadardı. Zaman o andan sonra pes etmek için vardı. Unutmanın barındırdığı o garip özgürlükte alışkanlıklar bir yelpaze hükmündeydi. Bozulmuş bir vana gibiydi mırıldandığımız şarkıların nakaratı. Tam uykuya dalacakken duymaktı. Uyuyamıyorsan ıslanmış kanatlarınla uçmayı dene ve sadece o son mısraya odaklan. Bakalım hatırlayabilecek misin? Eskiden buralara daha çok kar yağardı. Şükür ve isyan arasında gidip geldiğim zamanlar zihnimin kıyılarına bembeyaz bir ferahlık serpilirdi. Şimdi nihayetini kestiremediğim bir yolda endişemin esareti yüzümde emanet bir gülümseme gibi duruyor. Eski bir fotoğrafın yakasında solmuş bir karanfile yarenlik ediyor. Bunca adanmışlığın sessizliğini bölen bilinmez bir zaman örgüsü. Nisan'ın 1'i, gecenin 3'ü. Bir Derin Akkurt şiiri.